Hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
İsim neydi?
İsmim Oğuzhan.
Oğuzhan hoş geldin sevgili adaşım.
Hoş buldum. <laughs> Evet, merhaba. Nasılsınız öncelikle?
Harikayız.
Harikayız.
Ya ben çok heyecanlıyım. Ben soruyorum soruları, kusura bakmayın. 25 yaşındayım. Müzikle uğraşıyorum 5 yıldır. 5 yaşımdan beri. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın gerçekten. O kadar büyük bir nasıl diyeyim, mutluluk ki benim için.
Estağfurullah.
Yani bu sahnede olmak, sizlerin önünde olmak çok çok... Ben konuşmayayım ha. <laughs>
Senin gibi sesleri duymak da bizi şahlandırıyor, değil mi?
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet.
Yani aynı zamanda Türkiye herkes tarafından şu anda izlendiğin için çok seviniyoruz. Müthiş.
Ben çok mutluyum şu an. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Şarkı da kolay bir şarkı da değil yani.
Evet.
Evet.
Yani bayağı zor bir şarkı. Nereden geliyordun bu arada?
Ben Kocaeli'den geliyorum. Kocaeli Gebze.
Kocaeli Gebze. Sahne alıyor musun orada?
Almıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, işte lise zamanında çok böyle okul geceleri olurdu. Oralarda şey yapardım. Bir ara böyle üniversiteye hazırlıkta şey yapmıştım. Ne denir? Kafelerde, canlı kafelerde enstrümanistlik yapıyordum ben. Uzun bir süre vokallik yapmadım yani. Evet, gitar.
Gitaristsin.
İlk başta bana dediler ki işte parmakları çok küçük, hani gitar çalamaz. O yüzden piyanoya başlasın dediler. Ama ben hayallerimin peşinden koştum biraz.
İyi yaptın ya.
Gitarı öğrendim kendi başıma. Sonra elektro gitar çalmaya başladım derken.
Sonra parmaklarının büyüdüğünü gördün.
Aynen öyle, parmaklarım büyümüş.
Evet.
Dedim ki ben bir artık bu parmaklarla bateri çalayım dedim.
Çünkü büyüyorlar.
Bateriye merak saldım falan. Yani müzik doluyum, öyle söyleyeyim size.
Sen benim elleri gördün mü? Böyle bir el gördün mü bak?
Voleybolcu eli.
Voleybolcu eli mi? Bu nedir ya? <laughs> Ameliyat eldivenine su doldurmuşsun.
Abi o bildiğin Osmanlı tokadı eli o.
Abi ben sadece davul çalabiliyorum, düşünsene.
Şöyle.
O da elimle.
Yüzüğü göstermek için bahane mi Beyaz?
Yüzüğü göstermek benim için şeref. Aile yüzüğü. Ya.
Çok güzel.
Hayır şey yapıyorum, inanamıyorum, olmuyor ya.
Evet.
<laughs>
Evet. Evet. 4 tane jüri üyesinin dönmesi çok güzel. Tabii ki tek tek şimdi biraz yorumunu alalım. Oğuzhan kısa yorumlar.
Ben konuşmayacağım. Sen ikna edeceksin, Oğuzhan bana gelecek. Tabii öyle değil mi şu an? Benim senden bir tane alacağım var.
Hayır bir şey diyeceğim. Bak yemin ediyorum aklıma geldi ama bir de aklıma şu geldi. Ya şunu mu diyeceğiz şimdi? Oğuzhan takımından Oğuzhan geliyor mu diyeceğiz?
Harika bir cümle değil mi bu? Çok güzel cümle.
Peki tamam. Oğuzhan'a bir borcum vardı. Bir yarışmacı borcum var, onu söylemek istiyorum. Peki Murat senle başlayalım.
İcrası çok zor bir şarkı. O sesi kırılmaları falan çok önemli bu şarkıda bence. Onu da yapabilmek de bir meziyet ama hala böyle kendini tutuyormuşsun hissini yaşadım.
Çok heyecanlıyım.
Birlikte onu biz kırarız. O tutukluğunu bilmiyoruz bu arada. Heyecandan da olabilir, her şey olabilir ama bu böyle pratikle üstüne gidilerek çözülebilecek bir şey yok.
Ne yapacağız?
Vallahi karışık. Yani ben ilk döndüm onu, yani bunu önemli belki de, onu ben altını bir çizeyim de yani. Ben kendi adıma acayip istiyorum. Şu anda bir avantajım var.
Bende bu tarz söyleyenlerden hiç yok şu anda. Yani acayip rahatsın.
Hayır, kimse de yok.
Gelirsen ilk gelen olmuş olacaksın.
Yani değil mi Murat?
Yok, bende de yok mesela.
Şu anda yok yani. Ama bir şey söyleyeceğim.
Yok, sizde var.
Bizde de yok biliyor musun?
Oğuzhan'da var.
Var var.
Vallahi yok.
Oğuzhan'da var.
Yok, ben hatırlamıyorum.
Oğuzhan, bu tarz Oğuzhan'da da yok ya.
Ben hatırlamıyorum hiç.
İnanamıyorum Acun sana.
Geldi. Orası burası abi.
İnanamıyorum.
Abi burada başlaman lazım.
Gerçekten hatırlamıyorum. Yani popçu, hızlı söyleyenler falan falan var ama böyle mesela yabancıyı söyleyen ben çok hatırlamıyorum.
Teşekkür ederim.
Var Acun var.
Çok güzel ses.
Acun var.
Çok istiyoruz ama ya. Gerçekten de.
Sen kafandakileri biraz paylaş bizle.
Yani kafamdakiler emin olun buraya gelene kadar, şu sahneye çıkana kadar yoktu. Gerçekten yoktu. Her yarışmacı eminim bunu söylüyordur zaten de. Yani biraz şekilleniyor, evet. Yani evet.
Öyle mi?
Aksine.
Ben merak ediyorum. Bu nasıl şekilleniyor abi?
Bu nasıl şekilleniyor Acun Bey? Şöyle, vaat değil kesinlikle.
Şimdi ne hissettin de şekillendi? Evet.
Yani biraz da ben teknik terimlerden dolayı falan böyle biraz etkilendim açıkçası.
Ha.
Teknik kesinlikle çok önemli. Hiçbir itirazım yok. Ama unutma ruh da çok önemli.
Tabii ki.
Yani ruhu da yansıtabiliyor olmak en önemlisi bence. Ben çok teknik bilip ama bir şey olamamış çok insan gördüm.
Bu güzel.
Şimdi tekniğin üstüne eğer ruhu da katabiliyorsan benim için o ballı lokma tatlısı. Yani o yüzden bazı seslere belki de seyircimiz diyor ki niye döndüler? Aslında orada ruhu da hissettiğimiz için dönüyoruz.
Evet, aynen öyle.
Zaten sen profesyonelsin. Senin üstüne konabilecek öyle çok fazla bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Sana sadece çok iyi repertuar yapmak lazım. Senin üstüne göre olan, seni iyi yansıtacak ve seyircinin senden alabilecekleri bence mühim. Çünkü gerçekten sen bence almışsın başını gidiyorsun.
Teşekkür ederim.
Evet. O zaman karar zamanı. Bize önce sebebini sonra da kararını söyleyebilirsin.
Tamam. Çok zor bir karar. Gerçekten. Benim biraz olsun heyecandan dolayı olan kaygımı hissettiği için Murat Boz diyorum.
Murat Boz diyor.
Aslanım benim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel şeyler yapacağız.